Herkese merhabalar, ben Kübra Dönmezer. Zamansız Mevzular kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkizler Yeni Ayı ile birlikte bizi önümüzdeki ay neler bekliyor, nasıl gelişmeler olacak, yeni ayın yeni başlangıçları da hayatımıza getirmesiyle birlikte bizi neler bekliyor ona bakacağız. 18 Haziran günü, Pazar günü İkizler Burcu'nda çok güzel bir yeni ay var. Hem pozitif enerjileri, geri dönüşleri güzel olacak bir yeni ayı, hızlı gelişecek bir yeni ayı gösteriyor bize. Bir diğer taraftan da yeni ayın yaşandığı noktadan dolayı böyle 12. evde kapalı alanda olmasından kaynaklı da bazı olayların ortaya çıkabileceğini, gizli saklı konuların gündeme gelebileceğini gösteriyor. Şimdi bu yeni ay ile birlikte bizi neler bekliyor? Bir kere İkizler Burcu'nda yaşandığı için bize bilgiyle ilgili, iletişimle ilgili, bilgi ağları ile ilgili, verilerle ilgili, datalarla ilgili önemli konuların gündeme geleceğini gösteriyor. Bu yeni ayın 12. evde yaşanacak olması ise bize diyor ki gizli kapaklı olan, arka planda yürüyen konular ifşa olacak, ortaya çıkacak. Bu beraberinde bazı skandalları da getirecek. Hiç duymadığımız, bilmediğimiz, üzeri örtülmüş, kapatılmış konuların birdenbire gündeme gelmesiyle aman Allah'ım bu da nereden çıktı, bu bununla mı bağlantılıydı dediğimiz bizi şaşırtacak bazı konuları da gündemimize getirecek, bizi haberdar edecek. Şimdi bu sırada hem 12. evde yaşanacak olması hem İkizler Burcu'nda olması oldukça aktif bir etkiyi de beraberinde getiriyor. Özellikle basın, yayın, medya, pazarlama, televizyon, radyo gibi alanlarda faaliyet gösteriyorsanız ya da göstermiyorsunuz da iletişimin aktif olduğu noktaların birazcık daha ön plana çıkacağını göreceğiz. Bu arada bu yeni ayın yöneticisi Merkür de oldukça önemli bir sabit yıldızla temasta, bir kraliyet yıldızıyla Aldebaran sabit yıldızı diyoruz biz buna. Aldebaran'ın şöyle bir etkisi var. Bir kraliyet yıldızı olduğu için etkileri de büyük ve güzeldir. Aslında şanslı ve güçlü bir etkiyi verirken karşılığında da bir bedel ister. Bu ne demektir? Geri sarar, bilgileri şöyle bir geri doğru sarar ve der ki bakalım sen ne yaptın, nerede nasıl davrandın, ne kadar dürüst ve adil oldun. Kritik noktası budur Aldebaran yıldızının. Eğer geçmişle ilgili yaptığımız eylemler, düşüncelerimiz, söylemlerimiz noktasında karşı tarafa, konulara, bireylere karşı eğer adil davranmadıysak, dürüst davranmadıysak, bilgiyi sakladıysak, gizlediysek, kendimize tutmak istediysek veya karşı tarafın hayrı için, onun iyiliği için, güçlenmesi için kullandıysak, her iki seçenekte de, her iki yolda da nasıl kullandıysanız o şekilde geri dönecek demektir. Çünkü bu kayıtlar gün geliyor böyle önümüzde teker teker düşüyor.
Eğer bu bilgileri, bu iletişimi, bu gücü doğru yolda kullandıysanız güzel bir ödülle birlikte karşınıza çıkacak. Bu yeni bir konuyu temsil edecek. Arka planda işliyor olacak çünkü. Eğer ki dürüst ve adil davranmadıysanız, bir yerde bir yanlış varsa onun da karşılığını bir bedelle, bir cezayla birlikte kesecek, şöyle kucağınıza verecek diyebiliriz. Bu noktada yeni gelişmeler, yeni konular noktasında hem olumlu hem olumsuz geri dönüşlere hazır olmak gerekiyor önümüzdeki bir ay boyunca. Bir diğer önemli noktaya baktığımız zaman yine bu yeni ayın 12. evde yaşanacak olması kapalı alan, alt planda işleyen konuları verdiği için bir diğer taraftan da hastaneler, hapishaneler, bakım evleri, barınaklar, sular, denizler, okyanuslar, bağımlılık yaratan maddeler veya bağımlılık yaratan duygular, bağımlılıklarımız, takıntılı kaldığımız fakat kimi zaman kendimizin bile fark edemediğimiz noktaları da ifşa edecek ve ortaya çıkartacak. Bu gizli alanın yeni bir konuyla gündeme gelmesini gösteriyor bize bu yeni ay genel hatlarıyla. Peki birazcık daha detaylara inersek hem bireysel olarak bunu burç burç zaten anlatacağım fakat Türkiye üzerinden de bir diğer taraftan kendi hayatlarımızdaki etkilerine bakacak olursa şunları veriyor olacak. Çünkü yükselende de Yengeç burcu olacak. Yengecin yöneticisi de ay zaten. Burada bize diyor ki hem hayatlarımızda hem de kolektifte genel alanda aileyle ilgili konular, iç bağlantılar, vatanımız, toprağımız, bulunduğumuz iç alan, ait olduğumuz nokta, güvenlik ihtiyacımız, güvenli alanlarımız, aidiyet duygumuzla ilgili, aileyle, bağlarla, köklerle ilgili konuları da beraberinde getireceği gösteriyor. Peki burada nerelere dikkat etmeliyiz? Şuraya dikkat etmeliyiz ki özellikle Güneş ve Ay'ın bu yeni ay fazında bunlar böyle yan yanayken Neptün'e yapmış olduğu bir dik açı var. Bu da bize diyor ki aldanmalara karşı, kandırılmalara karşı dikkatli olmalısın. Nasıl bir dikkatten bahsediyoruz? Yeni bir işe başlayacaksak, yeni bir şeye imza atacaksak burada bazı gecikmeler olabilir, gözden kaçırdığımız konular olabilir veya karşı taraf bize bunu bizim adımlarımız kadar şeffaf ve gerçekçi aktarmıyor olabilir. Bu noktada atılacak her adımın tekrar tekrar üzerinden geçilmesi gerektiğinin altını çizmek isterim. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de burada şöyle bir şey var. Sağlık olarak baktığımız zaman da hem bağışıklık sisteminin düşmesiyle ilgili konuları da beraberinde getirebilir. Sağlıkla ilgili buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bağışıklık sistemimiz, bağımlılık yaratacak şeyleri kullanmak. Şimdi işte bu sigara olur, alkol olur ya da duygusal anlamda bağımlı kaldığımız, kopamadığımız konularda da bazı krizlerle birlikte bu konularla yüzleşmek zorunda kalacağımızı gösteriyor olacak bize. Burası dikkat etmemiz gereken nokta. Peki güzel tarafları yok mu? Var. Çünkü Merkür az önce de dediğim gibi Aldebaran'da ve bir ödülle ya da bir bedelle karşımıza çıkıyor olacak ama çok güzel açıları da var. Venüs ve Mars'a yaptığı olumlu açılarla bir şansları, çeşitli fırsatları da karşımıza getireceğini gösteriyor. Burada bizim için önemli olan Eğer yurt dışıyla bağlantılı işler varsa, seyahat planlarınız, programlarınız varsa, bazı projeler varsa, sunumlarınız varsa ya da uzak akrabalarınız, uzaktan beklediğiniz haberler varsa burada net beklediğiniz gibi bir etkiyi alamayabilirsiniz ama yeni iletişimler kurmak, yeni girişimler yapmak, bağları, ikili ilişkileri güçlendirmek ve kafanızdaki projelerle ilgili özellikle finansal kaynaklarınızı büyütmek, genişletmek söz konusuysa veya sosyal çevreyi genişletmek, büyütmekle ilgili bazı adımlarınız varsa, bugüne kadar çekimser kaldığınız, birazcık daha beklemeyi tercih ettiğiniz, işte buralarda doğru insanlarla karşılaşmak, rastlaşmak noktasında olumlu ve pozitif etkileri de verecek. Özellikle bu ay içerisinde katılacağınız davetler, sosyalleşeceğiniz ortamlar, yeni insanlarla tanışmanız ve bu insanların sizin hayatınıza çeşitli fırsatları sunması, vesile olması, aracı olması noktasında da olumlu etkilerini göstereceğini söyleyebiliriz. Bir diğer olumlu noktaya baktığımızda karşımızda Jüpiter ve Satürn'ü görüyoruz. Aslında Satürn bir retro hareketinde tam bu yeni ay esnasında ve bir müddet burada kalacak. Retro'nun etkisi Satürn üzerinde zaten böyle kısıtlayan bir enerji olduğu için Satürn, bir de işin içine retro girince birazcık daha durağan bir enerjinin hakim olması demektir. O kısıtlarken aslında tam Jüpiter de tam onun karşısında büyüten, genişleten bir enerji verir ve bu ikisinin aslında tabiatları birbirlerine zıtken yaptıkları olumlu açıyla birlikte bize diyor ki eğer bir yatırım yapacaksan veya gelecekle ilgili adımlarını atmak, hızlandırmak konusunda emin değilsen doğru adımlar atabileceğin, doğru yatırımlar yapabileceğin, işini, kariyerini ya da finansal olanaklarını büyütebileceğin yeni projeler için olumlu ve şanslı etkiler var. Burada otorite figürü olarak gördüğünüz, destek alacağınız, tecrübesine, öngörüsüne güvendiğiniz kişilerden de destek geleceğini gösteriyor. Ve buradan doğru adımlar atmak için aslında şanslı bir etkiyi de bu yeni ay beraberinde getiriyor. Peki başka nasıl etkiler veriyor bize? Ülke olarak bakacağımız zaman, Türkiye üzerinden baktığımız zaman etkilerine bir kere meclisle ilgili konuları ve yurt dışı ile ilgili konuların da oldukça aktif olacağını gösteriyor. Bir yurt dışı bağlantılı konularda sınırlarımızla ilgili yapılacak yeni anlaşmalarla ilgili bazı yeni gelişmelerin, yasama yargıda yeni düzenlemelerin, yeni kanunların olacağını ve yurt dışından gelecek para kaynaklarının, yapılacak yeni yatırımların, yeni büyüme adımlarının olumlu etkilerini de getireceğini gösteriyor. Fakat burada işte Merkür'ün işin içinde olması, İkizler Burcu'nda olması bize diyor ki iletişimle ilgili bilgi sızabilir. İletişim kanallarında bazı krizli durumlar yaşanabilir, beklentinin dışında konular ifşa olabilir, ön plana çıkabilir, algı dağılabilir. Bu noktada dikkatli olmak gerekiyor. Bir diğer taraftan da bize şunu gösteriyor. Diyor ki meclisle ilgili, meclis liderleri, meclisler, belediyeler, bakanlıklar, bakanlar, bunların aralarında yaşanabilecek bazı gerginlikler, bu noktalarda yaşanabilecek istifalar, görevden ayrılmalar, Ya da fikir ayrılıkları ve fikir ayrılıklarının ilan edilmesi gibi meclisin de oldukça hareketli bir noktada gündemde olacağını basın yoluyla haberdar olacağımızı söyleyebiliriz. Ve bununla birlikte buradaki bu hareketliliğin, gergin enerjinin finansal kaynaklarda, para piyasalarında da bazı dengesizlikleri oraya yansımasını, finansal noktaya yansıyışını da görüyor olacağız. Fakat şöyle bir şey var, bize bir güzellik de yapıyor bir taraftan. Altın ve madeni noktada yatırımlarınız varsa buralarda bazı artışlar, kar elde edebileceğiniz, yatırımlarınızın size olumlu olarak geri dönebileceği şanslı ve güzel etkileri de veriyor. Ve bu yeni ay en güzeli aslında, yani ya da en beklenilen kısmı ile ilgili Venüs ve Mars kavuşum halinde ve Aslan Burcu'nda. Diyor ki yeni güzel bir aşka hazır mısın? Ya da var olan bir ilişkin varsa bu ilişkinin, bu Venüs ve Mars'ın yaptığı kavuşumla birlikte bu ilişki, var olan bir ilişki ise, evliyseniz de ya da hayatınızda bir partneriniz varsa size eşlik eden ilişki bir ivme kazanacak. İlişki resmiyete dönecek. Bir boyut atlayacak ve güçlenecek bir noktada daha huzurlu, mutlu, enerjisi yüksek bir şekilde devam edeceksiniz. Eğer bekarsanız da işte bu noktada sosyalleştiğiniz ortamlarda, katıldığınız davetlerde burada güzel karşılaşmalar, kadersel karşılaşmaların yaşanabileceği, güçlü, dinamik, tutkulu ilişkilerinde beraberinde gelerek yaşanabileceğini gösteriyor. Bir de bolca bebek haberi alabiliriz. Sağdan, soldan ya da bu siz karar verebilirsiniz aldığı açıyla birlikte bu gezegenlerin bebek sahibi olmakla ilgili. Genel olarak bizi yine hareketli ama şöyle 2023'ün başına doğru geri sararsak o kadar tatsız değil. Bol bol enerjimizin yüksek olduğu, konuştuğumuz, iletişimde, kontakta olduğumuz, işlerimizi hızlandırdığımız, adım atmaktan korkmadığımız, cesur davrandığımız fakat temkinli olmamız gereken bir yeni ay var önümüzde. İşte bu noktada 12 burcu neler bekliyor? Bir sonraki videoda teker teker anlatacağım. Ama bu yeni ayın iletişiminizi güçlendirdiği, kendinize inancınızı, harekete geçme enerjinizi beslediği şanslı, bereketli, güzel bir ay olmasını bekliyorum. Herkese sevgiler.